Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle pastane usulü açma yapıyoruz. Açmanın bütün detaylarını, pofur pofur yumuşacık nasıl bir açma elde edilir, bunu açma stilleriyle karşılıklı, yani bütün açma stilleri de dahil hepsini detaylıca vermeye çalışacağım burada size. Çünkü bunlar çok önemli. Yapılması gerekenler var, yapılmaması gerekenler var. Hepsine dikkat ederek güzel bir açma elde etmiş olacağız. 5 su bardağı un, 2 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı tuz, 1 küçük paket yaş maya, üzerine sürmek için 2 yumurta sarısı, üzerine atmak için susam çörek otu karışımı, 3 yemek kaşığı yumuşatılmış tereyağı. Öncelikle hamurumuzu mayayı koyarak başlıyoruz unumuzun içine. Mayayı her zaman yaptığımız gibi ılık suyla bir miktar tutma tabir ettiğimiz işlemi yapıyoruz. Mayayı hem unla hem suyla karıştırarak küçük bir hamur haline getiriyoruz. Bu arada ezilmiş oluyor ve bir anda hemen faaliyete geçmiş oluyor. Maya kendi kendine üremeye başlıyor burada, kabarıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şekerimizi, tuzumuzu, sıvı yağı koyuyorum ve üzerine ılık sütten ilave ediyorum. Hepsini dökmüyorum sütün. Hamurun sertliğine, yumuşaklığına göre tekrar sütü ilave edeceğim. Bu şekilde karıştırıyorum. Lastiksi bir hamur elde edeceğiz, tamam mı burada arkadaşlar? Lastiksi bir hamur olacak. Çünkü açma adı üzerinde açılarak yapılan bir mayalı çeşidi. Bunun için de lastiksi bir hamur gerekiyor. Bu açma hamurunun ne kadar lastiksi olursa o kadar güzel olur. Buna dikkat edelim. Açmamız daha iyi kabaracaktır. Daha iyi tel tel dökülmesini sağlayacaktır. Evet, hamurumun kıvamı şu anda gayet iyi. Yaklaşık 1,5 su bardağını kullandım ben. Burada bir yarım su bardağı kadar süt kaldı. Ve bununla devam ediyorum. Hamurumu şimdi tezgahıma alacağım. Ve tezgahta bir miktar yoğurup özlendireceğim arkadaşlar. Ve lastiksi özlü güzel bir hamurumuz olacak. Buradan kazıyacağımı da alıyorum. Ve hamurumu bu şekilde Keserek kesiyorum ve üzerine koyuyorum arkadaşlar. Hamur ele yapışmaz bir hale gelecek bu şekilde. Yumuşaklığını oradan hissediyorsunuzdur. Ve gitgide lastiksi çok güzel bir hamur oluyor. Burada birazcık spor yapmış gibi oluyoruz ama işin tekniği de bu açıkçası. Artık hamurumu toplayabilirim. Yaklaşık bir dakikalık falan bir çalıştırmadan sonra hamurumu toplarken birazcık un kullanacağım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar hamurum toplandı, bu hale geldi. Ben ellerimi yıkadım yapışmasın diye. Ama bir miktar da sıvı yağ ekeceğim. Tezgahımı yağlayacağım bununla. Hamurumu yağlı bir şekilde toplamaya başlayacağım. Ve burada açmamızı, hamurumuzu bekletmeyeceğiz fazla. Çünkü tezgah mayasını almadan direkt puzzle'layarak yuvarlak hale getirip tezgahta o şekilde dinlendirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yumurta büyüklüğünde hamurlar, bezeler yapıyorum. Ve yine tezgahımı bir miktar yağlıyorum. Bununla altına yapışmayacak bir şekilde bezelerimin yerine hazırladım ve oraya diziyorum. Yaklaşık 5 su bardağı un 1 kiloya tekabül ediyor. Ve biz bunları hep pastanemizde tartarak yapıyoruz arkadaşlar. Ama sizlerin evinizde bu imkan olamayacağını düşünerek bardak ölçüleri vermeye çalışıyorum. 1 kilo hamurdan da 5 su bardağı undan diyelim. Yaklaşık 18-20 tane açma çıkıyor. Açma fazla birazcık büyük olanları elinizde bu şekilde ayarlayın.
Ve tam ölçüde çıkartmaya çalışın. Benim hamurumdan burada 14 tane çıktı. Siz de ona göre ayarlayın artık kaç tane yapmak istiyorsanız. Ve hamurumuzun üzerine tekrar sıvı yağla bir miktar yağlıyoruz kuruma olmasın diye. Tezgahta çünkü bir miktar dinlenecek bunlar. Açmak için hamurun kendisini bir toplaması lazım. Birazcık mayaya gelmesi gerekiyor. Bu şekilde birazcık bekleteceğim arkadaşlar. Hamurlarımız yaklaşık olarak 10 dakika dinlendi ve açma işlemine başlıyorum artık. Burada yumuşatılmış tereyağım var ve onu tezgaha sürerek başlıyorum. Buraya çok dikkat edin. Elinizle bir miktar açın bu şekilde. Bunu yapmak belki biraz zor ama zamanla zamanla bunu da yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şu şekilde kenarlarından tutup tezgaha vurun. Ve bu aynı kol böreği gibi bu da açılacaktır bu şekilde. Ve sarıyorum sıkıca. Bunu dinlenmesi için tepsime koyuyorum. Yine aynısını yapıyorum. Gördüğünüz gibi sarıyorum ve koyuyorum kenara. Burada parmak uçlarıyla çalışmaya dikkat edin arkadaşlar. Hamuru yırtmamak için. Hamuru iki elinizin parmak uçlarıyla tutarak vurun. Bu işlemi yapın. Evet, bu kadar açma yeterli olur. Yağ oranı çok yüksek gibi duruyor ama bu şekilde değil arkadaşlar. Çok yağ yok bunda. Gayet ölçüsü uygun. Ve insanların doyasıya yiyebileceği bir açmamız olacak. Sabah kahvaltılarında çayın yanında misafirlerinize ikram edebileceğiniz çok güzel bir lezzet. Ve son olarak son açmamızı da açıyoruz. Burada dikkat edilecek bir husus da arkadaşlar, açmamızı açtıktan sonra sararken tam uçlarını üst üste bindirmek. Buna dikkat edelim. Daha sonra çünkü simit haline getirirken açmamızı ortasından yırtılabiliyor. Onu engellemek için bu şekilde yapmamız gerekiyor. Açmamızı tamamladık. Gördüğünüz gibi bu şekilde biraz dinlenecek ve üzerine hafif un serperek devam edeceğim. Arkadaşlar hamurlarımız dinlendi ve açma haline getirmeye başlayacağız şimdi. Öncelikle üzerine bir miktar un serperek başlıyorum. Bu unu serpmemizin sebebi de açmalarımızı yaptıktan sonra fırında kat kat tel tel ayrılmasını sağlayacak bu un.
Ve şu şekilde tezgahıma alıyorum. Yanlarından hafif vurarak uzatıyorum. Ve aynı şekilde büküyorum. Tam bu ek yerlerini bu şekilde yapıyorum. Elimle ve tepsime alıyorum. Şu şekilde bir daha göstereyim. Gördüğünüz gibi. Ek yerlerinden açılmaması için buna dikkat edin. Elinizin burasıyla bastırın ve üzerine bunu koyup diğer tarafı üzerine çevirin. Bir daha bastırıyorum ve üzerine çevirip koyuyorum. Açmalarımızı aldım bu şekilde arkadaşlar. Ve şimdi fırında bir miktar dinlendireceğim. Çok ılık bir derecesi olacak, yaklaşık 60 derecelik bir fırında. Bir 10-15 dakika dursa yeterli olacaktır. Daha sonra üzerine yumurtasını çalıp susam çörek otunu atıp o şekilde pişirmeye başlayacağım. Açmalarımız 60 derecelik fırında yaklaşık 15 dakika durdu. Ve şimdi üzerine yumurta sarılarıyla yağlıyorum. Burada çok dikkat edin arkadaşlar. Üzerine hafif hafif sürün ki açmalarımız çökme yapmasın. Çünkü bu saatten sonra çökerse bir daha kabaramaz bu açmalar. Evet. Yağladım ve üzerine çörek otu susamı atıyorum. Şöyle biraz bolca atın ki lezzeti iyice çıksın onlarla birlikte ortaya. Susamla çörek otu sade açmaya çok yakışıyor arkadaşlar. Şimdi bunları 180 derecelik ısıtılmış fırında yaklaşık 15 dakika pişireceğim arkadaşlar. Fırından açmalarımız pişti çıktı. Ve şimdi testine başlayalım. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldular. Yumuşacık. Fosur fosur hepsi. O, bakın. Gördüğünüz gibi şöyle sıkıştıralım biz de. Açmalarımız bu şekilde çok güzel kaba kaba oldular arkadaşlar. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Artık bir tadına bakma zamanı geldi arkadaşlar. Şahane bir lezzet. Hele biraz böyle ılıkken çıtır çıtır inanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Deneyip yapacak arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.